Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Bahadır Evren Bayram. Konya'da yaşıyorum ve listeye bakıyorum da unuturum diye, aklımda tutamam diye. İsosyal Adam, Kedisi Olan Adam, Milaluna, Erdal Salih Uğur, Haydar Koç, Dobida Veteriner Kliniği, Turgay İnanoğlu Veteriner Kliniği, <clears throat> Hospivet Veteriner Kliniği. İşte o YouTube kanallarının kedi videolarını, köpek videolarını izliyorum ve o kedileri daha yakından görmek istiyorum. Onun için Konya'ya gelebilirsiniz. Eğer Konya'ya gelirseniz çok ama çok mutlu olurum. En çok kedilere benziyorum. En çok kedileri seviyorum. Biz yeni bir eve taşınacağız. Bizim yeni taşınacağımız ev Bosna Hersek'te. Şimdiki oturduğumuz ev ise Bin Konutlar'da. Ya orada da karşılaşırız ya burada da karşılaşırız. Kısmet. Hadi size iyi akşamlar.